İbn Acibe rahmetullahi aleyh buyurur ki, ey müminler, ey aşıklar, fel ekvanu, Allah'ın his ve him mertebesinde yarattığı bu güzelliklerin her bir karışı merayel hakkı, Allah'ın aynalarıdır. Allah'ın güzelliklerinin zuhur mahallidir. Kim o merayı, yani o aynaları geçemeyip oralara takılırsa hucibe, Allah'tan geri kalır. Allah'tan gafil olur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. Ve nakr ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, rahmetullahi ala hulefâi. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Kâle Ataullah el iskenderi rahmetullah aleyh, mâ hacebeke anillah vücudu mevcudin ma'ah. İz la şey'un ma'ahu velakin hacebeke anhu tevehhumu mevcudin ma'ah. Arif'in her sözünü duymaya insan gerek. Bu cihanda sanma hayvan olan anlar bizi. Kıymetli kardeşlerim, yetmiş bin evliyanın serdarı pürnazı olan İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu varlığın üç mertebesi olduğunu beyan eder. Birinci mertebe içinde bulunduğumuz his ve him mertebesidir. İkinci mertebe meleklerin, ervah-ı mukaddesenin, Allah'ın selbi sıfatlarının, cennet ve cehennemin varlık mertebesi olan nefsel emir mertebesidir. Üçüncü mertebe ise Allah'ın sıfat-ı subutiyesi ile öz zatının varlık mertebesi ki ona da hariç mertebesi denilir. Bu mertebeler bizim zaviyemizden bakıldığında bizim açımızdan, bizim vehim mertebesindeki nazarımızla ele alındığı zaman bakarız ki his vehim mertebesi nefsel emir mertebesinin hicabıdır. Yani dünya bize kendini o kadar güçlü, o kadar güzel, o kadar cazip gösterir ve görünür ki biz dünyaya bakmaktan ahireti göremez oluruz. Bizim zaviyemizden, bizim gafil nazarımızdan, zannımızdan hüküm vermeye kalktığımızda nefsel emir mertebesi bu his vehim mertebesinin ardında saklı kalır. Bu kainatın görünen, hissedilen varlığı her ne kadar bir gölge mesabesinde bile değilken bir perdeye dönüşü verir. Biz o perdeyle meşgul olmaktan, ebedi hayatın güzelliklerini anlamaktan, kavramaktan, özlemekten, onları arzulamaktan maalesef geri kalırız. Bir de cennet ve cehennemin varlık mertebesinin, yani nefsel emir mertebesinin fevkinde, üstünde bir mertebe var ki o da öz Zat-ı Pak Sübhaniye'nin varlık mertebesidir. O da hariç mertebesidir. Bizim için bir beşer olarak tabiri caizse güneşin aydınlatabileceği bir odanın nasıl penceresinde, camında toz varsa, kir varsa, gereksiz boyalar o nurun, o ışığın, o sıcaklığın odaya nüfuzuna mani oluyorsa, tıpkı bizim gözümüzdeki, gönlümüzdeki masiva kirleri de bir türlü bu alemin ötesindeki nura, bu alemin ilerisindeki zuhura ulaşmaktan aciz kalıyor. Onun için bütün hemmimiz, bütün gayretimiz, bütün gayemiz dünyadan öteye gitmiyor. Hesaplarımız dünya ile sınırlı, kitaplarımız ve onlarda okuyup not aldıklarımız dünyadan ibaret kalıyor. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu, ariflerin yaptığı gibi meseleye bir beşer zamıyla ve zannıyla değil, belki hakikat zaviyesinden bakıldığı zaman işin aslını bize öğreterek aslında ariflerin mahreminden bize bir müjde veriyor. Her ne kadar her mahrem başkasıyla paylaşılmaz. Mevlana Celaleddin Rumi Kaddesallahu sırrahu seyri sülükte Terakki eden insanların ilahi iltifatlara mazhar kaldığı zaman Allah'ın kendisine ilhamını, keşfini kimseyle paylaşmaması gerektiğini tembih eder. Onlar Allah'ın dostuna ikram ettiği mahremlerdir. Tıpkı çok sevdiği sevgilisini mesture olarak tahtı nikahına alan bir insan, iffet abidesi, hayat dolu ve haya abidesi olan eşini başkalarına gön eşini başkalarına göstermesi, başkalarına ifşa etmesi, arz etmesi mahremine karşı yapılan nasıl büyük bir ihanetse, eşini, sevgilisini nasıl üzer ve küskünlüğe sebebiyet verirse, Allah'ın ariflere olan mahremleri de aynı bu durumda olduğu için onların başkalarıyla paylaşılması doğru değildir. Ancak arifler bir mahremi izhar etmek kabilinden değil, belki bizim gibi acizleri, bizim gibi tembelleri, bizim gibi himmeti kasır olanları gayrete getirmek, heveslendirmek, bu alemde asıl talip olunması gereken hakikatlere irşad etmek için zaman zaman kendilerinin dolaştığı alemin ıtrını, kokusunu, mahremini bizimle azıcık paylaşıverirler. İşte Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu hadiselere hakkani bir göz ile bakıldığı zaman nasıl görüldüğünü şu hikmetiyle bize ifade eder. Ma hacebeke anillahi. Ey kardeşim, bu kadar perde arkasında kalman, bu kadar Allah ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Ben kullarıma her şeyden daha yakınım derken senin, benim ve benim gibilerin Allah'tan bu kadar gafil kalmaları, Allah'tan bu kadar uzak olmaları, belki incecik bir deri, bir sigara kağıdı kadar bile bir hicap yokken mahcup kalmaları kabul edilebilir bir şey değildir. Çünkü ma hacebeke anillah vücudu mevcudun ma'ah. Allah'tan seni hacbeden, Allah'tan seni uzak kılan, Allah'a seni unutturan Allah'la aranda bir mevcudun varlığı olamaz. Çünkü Allah'ın kemali, zuhuru o kadar nihayetsizdir ki onunla en yakın olduğu kulu arasına bir hicabın sığması mümkün değildir. Peki bu mesafe, bu gaflet, bu hicap, bu perde öyleyse nereden kaynaklanıyor? Deniliyor ki büyük nehirleri düşünün. Nehirlerin iki tarafında yüce ağaçlar gölgelerini nehrin üzerine yansıtmış olsalar. Şimdi o nehirden geçen gemilerin hiçbirisi ağaçların gölgesine takılmaz. Çünkü o gölgeler, ağaçların gölgesi ne gerçek manada bir vücuttur, ne gerçek manada bir ademdir. Adem midir, vücut mudur tartışması işte bundan dolayı ortaya çıkmıştır. Belki bir zan, belki bir vehim ama her ne kadar var gibi görünse de o gölgelerin varlığı ağaçların kendisi gibi, ağaçların vücudu gibi değildir. Onun için sudan akıp giden nehirlerin, sudan akıp giden gemilerin hiçbirisinin geçişine mani olmazlar. Öyleyse Allah Celle Celaluhu ile aramızdaki perdeler olsa olsa ancak nehire akseden ağacın gölgelerinden öteye gitmemelidir. Peki ancak bu merhalede, bu mesabede olan his ve him mertebesinin varlığı nasıl oluyor da bizim ile nefsel emir mertebesi olan cennetin varlığı arasında perde, Allah'ın varlığı arasında bir perdeye dönüşüyor? İşte Ataullah İskenderi buyuruyor ki, مَا حَجَبَكَ عَنِ اللّٰهِ. Ey kardeşim, seni Allah'tan hacbeden, setreden, alıkoyan, gafil kılan vücudu mevcudin ma'ahu. Onun varlığını perdeleyecek kadar güçlü bir varlık arada olduğundan dolayı değildir. İd la şey'e ma'ahu. Çünkü onunla beraber onun varlığının yanında diğer varlık mertebeleri yok hükmündedir. İşte onun için İmam Rabbani Hazretleri şu his ve him mertebesi, bu aleme ait olan varlık mertebesi bir üst mertebe olan nefsel emir mertebesine nispetle yok hükmündedir. Her iki varlık mertebesi de hariç mertebesi olan Allah'ın varlığının mertebesine nispetle o da yok hükmündedir. İz la şey'un ma'ahu. Allah'ın vücudunun karşısında zillerin bir vücudu yoktur.
Varlığının bir hükmü yoktur. Öyleyse Allah'ın varlığının karşısında bir mevcut olmadığına, olamayacağına göre onun kul ile Allah arasında bir perde olması nasıl düşünülebilir? Nitekim Ebu Yezid Bestami kaddesallahu sırrahu مَا رَأَيْتُ şey'en, ben kainatta hiçbir şey görmedim ki illa ve ra'aytullaha kablehu ve ba'dehu ve ma'ahu. Gördüğüm her şeyin önünde Allah, sonunda Allah, yanında Allah'ı gördüm der. İşte gölgeler aslın habercisidir. İbn Acibe rahmetullah aleyh, İbn Acibe rahmetullah aleyh buyurur ki fel ekvanu merayel hakki. Ey müminler, ey aşıklar, fel ekvanu, Allah'ın his vehim mertebesinde yarattığı bu güzelliklerin her bir karışı merayel hakki, Allah'ın aynalarıdır. Allah'ın güzelliklerinin zuhur mahallidir. Femen vekafe ma'aha. Kim o merayı, yani o aynaları geçemeyip oralara takılırsa hucibe, Allah'tan geri kalır. Allah'tan gafil olur. Aynaya değil, o aynada zuhur eden hakikate, o kadehteki şaraba nazar etmek gerekir. Nitekim Mecnun Leyla hakkında kendisine yapılan bir takım eleştirileri duyunca ki şöyle, Leyla dünya güzeli bir kadın değildi. Çok alımlı bir hanımefendi değildi. Kara kuru birisiydi. Onun için Leyla'yı görenler Mecnun'u tan ederler, tenkit ederler. Bula bula böyle bir hatunu mu buldun? Göre göre bunu mu gördün? Sen şimdi buna mı aşıksın? Deyip Leyla'yı tahkir, Mecnun'u da zem etmeye başladıklarında Mecnun onlara şöyle cevap verirdi. Vücut güzelliğini, güzelliğin hakikati addedenlere Mecnun şöyle derdi. Belli ki sizin için güzellik kadehten ibarettir. Ben Leyla'nın kadehine değil, onun içindeki şaraba aşığım derdi.
Kadehe değil, zahire değil, ben o kadehin içerisindeki şarabın aşığıyım, hayranıyım derdi. İşte İbn Acibe de kainatı Allah'ın aynası olarak tanımlıyor. Femen vekafe ma'aha, kim o aynaya takılırsa hucibe, Allah'tan mestur kalır, Allah'tan mahcup kalır, Allah'tan perdelenir. Ve men aberaha, kim karşısına çıkan her aynanın ardındaki gerçek güzelliği, gerçek güzeli ararsa vasale, o zaman Hazreti Allah'a vasıl olur buyuruyor. Ataullah İskenderi velakin hacebeke anhu, madem ki Allah'ın vücudunu örtecek, perdeleyecek başka bir varlık, başka bir mevcut yok ise, peki Cenab-ı Hak niye bizden gaiptir? Buna cevap verirken diyor ki, velakin hacebeke anhu, Allah'ı bizden mahcup kılan, mestur kılan, gizli kılan, perdeli kılan tevehhümü mevcudin ma'ahu, sadece bizim bakışımızın Allah'la aramızda olanları mevcut olarak tevehhümünden, yanılmasından, dalgınlığından ve gafletinden kaynaklandığını bize haber veriyor. Öyleyse kendimizde bir ameliyata, kendimizde bir tedaviye ihtiyaç var. Allah'ın bize verdiği göz onu görmeye kafi iken, Allah'ın bize verdiği gönül ona hayran olmaya kafi iken, Allah'ın bize verdiği dil Allah'a aşık olmaya kifayet ederken, biz gönlümüzü de, dilimizi de, gözümüzü de masivayla kirlettiğimiz için mevcudu hakikiyi fark etmekten, idrak etmekten, onu müşahede etmekten aciz kalmışız. Cenab-ı Hak yolunda yürümeye çalıştığımız büyüklerin nihayetsiz teveccühlerine mazhar olarak gönül gözümüzü tamamıyla açmaya, maksutla, mahbubla, matlupla buluşmaya bizleri muvaffak eylesin diyor ve hepinizi sevgili Allah'ıma emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.